Merhabalar. Yüreğime hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Ee, bugün yanımızda Akif'im de var. Akif bizi bugün son Viyana turumuzu yaptıracak.
Merhaba.
Nereye gidiyoruz Akif?
Bugün, bugün çeksene kız beni. Bugün hayvanat bahçesine gidiyoruz.
Oo, büyükmüş değil mi bayağı Viyana'da?
Baya büyük. Hani aslandan fil, yani öyle şeyler, daha büyük şeyler var yani.
Yani meşhur. Oo. Yani bir şeyler bakacağız. Bütün hayvanları gezeceğiz. Tospik de bugün safari giyindi. E, çünkü hayvanat bahçesine gidiyoruz. <laughs> Uyumlu olsun diye değil mi Tospik? Ee, kızlar bu arada hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Son e, paylaştığım bütün vloglarıma çok güzel yorumlar yazmışsınız. Her zamanki gibi güzel yorumlarınızdan. E, Sevilcimle beraber paylaştığım videoma da çok güzel yorumlar yazmışsınız. Ee, sizin sayenizde her şey ve hepinize teşekkür ediyorum. Ee, bugün ne yapacağız? Hep beraber yine hayvanat bahçesinden gezeceğiz bakalım. Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim Akif.
Anne.
Kızlar ben de Rümeysa <laughs> gibi vlog çekiyorum ya, şimdi outfitimi göstereyim. Ee, bu şalımı dün şeyden aldıydım dört euroya Primark'tan. Gözlüğüm de Primark'tan üç euro. Ee, terliklerim bakın bunu seçmiştim zaten vlogumda görmüşsünüzdür.
Evet.
Deichmann'dan on dokuz euroydu. Şu üstümde Kik'ten e, sekiz euro mu on euro arası bir şeydi.
Çok tatlı.
Yani topla komplet şu an üzerimde otuz kırk euro belki para vardır. <laughs> Ama yani şık görünüyor değil mi kızlar, değil mi Saracığım?
Evet. Evet, çok tatlı.
Hadi gidelim. Evet kızlar geldik. Schönbrunn mu burası Simiş?
Ayağı.
Schönbrunn burası hayvanat bahçesiymiş. Sara önce size şu güzel bahçeyi göstersin. Kameracığım öne git güzelce çek gel.
Çok güzel. Ağaçlar nasıl tatlı, tospik tospik. Anneciğim. Şimdi nereye gidiyoruz?
Biz bu arada bu güzellikleri çekerken e, bizim grup önden yürüdü.
Aynen.
Yine maraton koşusuna başladılar. Hızlı hızlı yürüyorlar. Acayip sinirlerimi kaldırıyorlar bana.
Anam, tospik uyuyacak iyi.
Ben Sara biz kendimize ne güzel yavaş yavaş yürüyoruz.
He.
Her şeyin güzelliğine baka baka.
Zürafalara
Nasıl güzel hayvanlar ya.
çok güzeller.
Kızlar bakın zürafalara bakın. Dizilmişler güzeller boy boy. Ne kadar güzeller maşallah. Değil mi Sara?
Hmm.
Allah'ım ya Rabbim neler yaratmış Allah'ım. Şu desene bakın ya. Vay. Başka yoklar, bittiler.
Ha. Evet.
<laughs> Kadın kendi.
Çık çıkartıyor galiba. Nerede lo?
Tabii ileride işte ya. Aha gözüküyor.
Ha orada.
Eşek.
Oha ayıcık gibi.
Ayı var mı?
Ben de.
Ama içeri gidiyor ya.
Buraya kadar gel.
Neyse dönüşte gelirsek görürüz, sen çekim yap.
Gel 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 gel.
Ama Akif yanımızda. Pandaları diyor ki diyor bunlar var.
Şimdi yol seçeceğiz ya. Her bir yer bir yere gidiyor.
Şu tarafa gidelim mi?
Oha çok büyük.
Ay vallahi acayip.
Aynen.
Tamam burada fazla yansımıyor da. Anne orada hayvan yiyor.
Hmm. Aa.
Orada bir şey yiyor, gördüm. Aa, Sara çok güzel değil mi Nilfiyetler?
Evet, gel anne gel.
Ee, su aygırı herhalde Türkçesi.
Aynen.
Öyle diyorlar he.
Anne orada bir hayvan mı yiyor, bana mı öyle geliyor?
Yok yok, ağacı kemiriyor.
Aa, ağaçları kemiriyor.
Aa.
Yazık, ben de bu kadar kiloluyum da acaba nasıl hareket ediyor?
Oha.
Tospik, bak bir neler var burada.
Öbürleri kesin suyun içinde.
Şöyle yakınlaştırıyor musun Sara onu?
Aha.
Biraz yakınlaştır, ha öyle tam görsünler. Heh, yeter bu kadar.
Azap da biliyor musun?
Durun çekilin.
Şöyle gel önünden çek Sara, gel buraya gel.
Oha.
Kesin bu babası öbürü de annesidir.
Aynen. Yatıyor. Ayaklarına.
Götüne bak.
Çok büyük bir hayvan.
Akif bir tane ayak gördüm.
Bak burada yerde var.
Ama hiç gözükmüyorlar işte.
Bunlar şey tiga ne aslan değil de şeyleri.
Bak o sakallı olan.
Dişi. Bunlar kız aslan.
Ha ha, orada sakallı olan ha aşağıda.
Dişi bunlar. O yukarıdaki dişi aslan.
He. He, o aşağıdakine baksana.
Aha.
Hani?
Şu adam dursa var ya paramparça eder.
Nerede?
Şu aşağıdaki işte gözükmüyor.
Nerede?
Aha bak.
Ağaçların içinde yatıyor Sara.
Hmm.
Bunun bir de yavruları var içeride. Böyle küçük küçük.
Onlar çok tatlı.
Şöyle bir dolaşsak mı?
Ben beyaz beyaz aslan çok seviyorum. En sevdiğim hayvan.
Sivrişi tiga.
Tiga.
Kaplan.
Bir gidelim mi? Ya ben Tiga'yı çok seviyorum.
Nerede burası şimdi?
Devam göstereceğim zaten hepsini de. Şimdi sıra sıra geziyoruz bakalım. Çok büyük kızlar. Yani öyle e, zamanınız bol olacak.
Aynen.
Gezeceksiniz her yeri sıra sıra. Tabii bu arada hayvancıklar gizleniyorlar, göstermiyorlar kendini.
Şurada bir şey var.
Gelin gelin şu şeye gidelim.
<laughs> O sensin, bu sensin.
Ne?
Dinlenme alanı.
Evet, dinlenme alanı.
Yorulursanız gelip oturabilirsiniz. Çocuklarınız oynar.
Böyle bir şeyler gözüküyor burada.
Sen Sara.
Evet. Şunlar da boy boy.
Gezmek.
Aynen. Heh, keçi.
Hayır bak bak bak.
Aynen, geçen de çekmiştik.
Evet. Sara gel çocuğum.
Şey, fare, yok şey hamster mı?
Mavi. Mavi köstebek. Herhalde köstebek.
Hamster grub. Nasıl böyle? Bak burada burada. Bak şurada yayılmış.
Aa, aynen.
Şu dibinde de var. Bak dibinde de yavruları var.
Altın arıyor altın.
Bak orada.
Yakından çok güzel gözüküyor.
Hani.
Çık buraya. Bak oradalar.
Ha, aynen.
Oha çok güzel.
Ay tatlılar sonra sonra.
Aha.
Ay.
Ya.
Ay seçti üstün üstü at ya, dikkat edin.
Gel bebeğini çek Sara.
Aa bebeklere bak.
Bak bebileri olmuş. Bak. Yazık.
Akif kesin böyle bir
Daha azat gibi yerden sürünüyor kızlar ya.
Ee, orada yaşıyorlar.
Telefonu düşürün Sara. Bak hele bir. Nasıl keyifli.
Ya böyle tatlılar olamaz ya.
Ha, daha yeni doğmuş bak, üstündeki kan var.
İşte.
De.
Bu, kızlar bunlar herhalde bufalo değil mi Akif?
Bufalo, bufalo mu diyor?
Nusret'in etlerinden mi?
Yok bu değil.
Yok, Nusret bufalo eti de kullanıyor.
Akif bak hele.
Ya.
Bunlar yeniyor da o kadar değil.
Var bak.
Şu koca bufalo baba bufalo herhalde.
Bu yavru, bu da ana.
<laughs> Lo lo buraya bak lo. Şey ne kadar hörüklü bak hele, deve gibi şu üst tarafı.
Aynen.
Oo Tospik seni ezer Tospik. Heh, Sümeyye ablası kucağına almış.
Hadi seni onlara verelim.
Abo bufalo onu ezer ablası.
He is Azat.
Kızlar bunlar da camuz. Bizim köyün olmazın olmazı, eskiden çok camuzlarımız vardı köydeyken, çocuktum hatırlıyorum ama e, camuzlarımız vardı. Sara biraz önden çek, yazık özlemişim bak hele.
Yakınlaştırdım.
Camuz kardeşleri.
Bu yenilebiliyor mu bu?
He yeniliyor kızım ama camuz eti.
Yedik mi hiç?
Bilmiyorum, ben camuz etini hiç yemedim.
Ben de yemem.
Ama yeniliyor.
Ben yemem.
Hayvan yani.
Yemem. Öküze benziyor.
Bak hele. E, kızla kardeşler zaten.
Anne şaka mısın sen?
Ne ay.
Arılar kaç.
Simiş kaç oradan arı dolu.
<laughs> Azada dikkat. Azat, Azad'ın keyfine.
Geyik.
Geyik mi?
Ram geyik.
Evet.
<laughs> Oo maşallah.
Şey şey ben
Anca
Aynen.
Nikolos'un geyikleri.
şu şey aynen aynen.
Aa, arı.
Noel Baba'nın geyikleri kızlar bunlar da bu arada. Şimdi yazın diye tatil yapıyorlar. Ee, kışın havada uçacaklar Noel Baba'yla.
Yemin et. Anne anne arı.
Kameracı sende.
Oraya koyacağım. Şunlara. Bücürükler. Etiniz ne tatlı sizin. Anne şunlara bak, bunlar yiyoruz değil mi bunları?
He.
Ya.
Bunlar şey, keklik değil mi?
Çüh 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 çüh. Hey.
Keklik bu.
Durun kız, horoz savaşı var orada.
Herhalde.
Çek orayı.
Acaba kekliğe benziyor ama tavuk mu?
Evet. Kız aşağı aşağı şu ikisi yapalım mı? Bak nasıl dövüşüyorlar.
Tam da bilmiyorum. Yaban tavukları herhalde bunlar. Ama karışıklar, kuş cinsleriyle.
Baba nasıl dövüşüyorlar?
Aha.
Oo, dövüşüyorlar Sara Sara.
Güreşiyorlar. Ich bin die Schwarze. Onu seçiyorum siz.
<laughs> O fena.
Kaç oraya atıyordunuz?
Vallahi kara fena.
Şey yapıyorlar ya horoz
Baba baba.
Bak bak.
yarışı.
Akif hadi bağır gelsinler, şeyi koy ortaya.
Çüh çüh çüh.
Nasıl bakıyorlar?
Para yatırsınlar.
Kim kazanacak Allah
Artıranlar mı?
Peşinden koşuyor. Çok komik. Ne bu?
Onun adını bilmiyorum.
Naspan galiba.
Ne? Bunların adları neydi?
Yani orada da mı var?
Bunlar da o şeyin. <laughs> Yeter anne. Bak bu koşuyor bana.
Bu hani şeyliler var ya, bu aslında gebe etmiş koya. Ee, sağ elinizde şu şekil herhalde. Şuradan başlıyorsun şöyle e, yapıyorsun, dilekleriniz kabul oluyormuş. Bu arada hiçbir dilek de dilemedim ama öyleymiş yani, size göstereyim.
Dur kız. Çekil bakayım. Çek kız direkt tutacağım.
Gebetsgemühle yani hem dua ediyorlarmış. Boya sağlık diyor, onu e, sağ eliyle döndüren diyor. E, mit der rechten Hand soll Frieden, Glück und Gesundheit. Yani e, dur alayım sana. Burada da maymunlar var. Şöyle neredeler? Dallardalar. Şu an yem veriyor. Besliyorlar bakıcıları. Şu dağ keçisi de buradaymış. <laughs> Her yerde keçi var. Ama işte saklanıyorlar kızlar. Hayvanlar yazık. Onlara da sıcak. Ee, bakın maymunlar şu yukarıda.
Şu yukarılarda çok Narin abla.
Ee, oralarda çok da işte. Gizlenmişler hep. Kimi sallanıyor. <laughs> Bu şekil. Bu ağaç dalında duruyor ya pelikan.
Anne nerede acınsın? Ana!
Ben onu sahte sandım.
Oh, benim de gözüm yok. Bir şey görmüyorum ya. Keşke gözlüğümü takaydım anne.
Aa, gel gel bak bak kanat açıyorlar Sara.
Bunlar en büyükleri.
Oo, dev pelikanlar.
Oha.
Onlar bebekler herhalde ağaçta olanlar. Ay nasıl güzeller.
Aynen baksana şeyleri yok.
Sara gel en yakından çek.
Aha.
Baba aşağı inip.
Aha Narin abla bak şeyini.
He, bak. Aber ob der Felsmann oder Fisch war, wissen wir nicht. Sırtını kaşıyor.
Burnuna. Ha ağzıydı.
Jetzt haben Şu taraftaki daha büyük.
Ana. Kocaman.
Kocamanlar. Ay nasıl tatlılar maşallah.
Ha, gözlerine ponçik.
Ya.
Çok tatlı. Ana bu ne?
Aynen aynen.
<laughs> Onlar şey hırsızlar, bir şeyler çalıyor.
Ana vallahi anne çantanı gözlüğünü iyi tut.
Öyle değil salak, bahçe mahçeler.
Çok komik. Aynen ya gitti.
Kapatmışlar, giremedim içine.
Ama iki saniye önce tek iki saniye gördük.
Var mıydı? Çıktı mı dışarı?
He, bembeyaz pamuk gibiydi. Ben sana dedim sen Azad'a su içiriyordun.
Azat.
Tüh.
Aa şeye girelim, balıklara bakalım.
Nereye? Ha Yunus mu bunlar? Yunus balığı galiba. Ha yok bu Yunus değil.
Bu şey şey fok balığı herhalde. Gel. Bula görebilirsek çekeriz.
Orada. Ha burada mı?
Hı hı. Ya da şu taraftan gel. Bu tarafa gel. Orada yok.
Azad'ı mı kurbanım?
Aa bak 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 orada.
Ha orada. Tüh çekemedim anne.
Hı.
Tüh çekemedim.
Bak bak Sara bebeğe de kapının önünde yatıyor.
Aa. Burada.
Çektin mi?
Ha orada.
Dur şimdi çıkar, bekle. Nasıl güzel yüzüyor.
Bak.
Aha, bebişi de orada. Dur şimdi yüzsün çıkar o.
<laughs> Şu Barbie, Barbie var ya, Barbie'deki bebek bu işte. <laughs> Azat ne diyor bu?
Çocuğunu çağırıyor herhalde. Gel diyor, sen de suya gir.
<laughs> Çocuğunu çağırıyor.
Hop.
Aa gidip alıyor. Ay nasıl tatlılar. Anne. Çocuğunu çağırıyor. Ne ağlayacağım.
Acıktı mı?
Duygulandım.
Bak kapıyı açın diyor.
Ama. Duygulandım.
Sara iz o.
Anne. Azat da oradan gülüyor. Videoyla ben ilgileniyorum ha. Anne. Sabahtan beri videoyla ben ilgileniyorum.
E, kameracısın.
Kameraman bir dondurma hak etti.
Ay en lüksünden hem de. Hangisini istiyorsan kamera. Aa, gel burada da bir şeyler varmış. Aa, aynıları var.
Aynısı aynısı.
Hani neredeler?
Hı.
Aa bak orada yüzüyor.
Hı.
Dinleniyorlar bunlar da, yarı ailesi de buradaymış.
Çok komik.
Nasıl güzel yerler yapmışlar.
Aynen.
Ama kendini göstermiyorlar.
Evet maalesef.
Çitaydı değil mi?
Şimdi nereye gidiyoruz anne?
Akif'le ben şu aradalar.
Şöyle bir şeyler var.
Aa çeşmem ben iç.
Bassa nasıl açılıyor?
Tut bir ben içeceğim.
Bunlar açılmıyor.
Böyle vuruyor.
Arada sırada açılıyor.
Drink bassa diyor ama nereden açıyor ki? Düğmesi mi var? Yok.
Bir de hele dönüş de alırız.
Çıkmıyor. Nasıl açılıyor bilmiyorum.
Şunlara bakın. Aa, onlar gerçek değil değil mi? My God, oh my God. My. Anne felaket tatlı.
Bak birisi yüzüyor Akif.
Sonra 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 başka
Birisi yüzüyor.
Oha bize bakıyor.
Suyun içinde de yüzüyorlar zar yazık.
Aa yüzüyor. <laughs> Anne.
Aha Berat gel buraya geldi bak.
Minnoş. Bak yüzüyor.
Yüzüyor. Aynı benim gibi.
Ya bir yerlerde bakabilsek.
Aa, kartal geldi.
Kartal nerede kardeş?
Tipi.
Küçükler orada.
Ben şurada şunu oturayım. Sara sen çek filleri. Bakın kızlar bunlar da fillerimiz.
Aa.
Maşallah heybetli heybetli. Bir de poz.
Aklıma Recep gelen Recep başlamadan elefantlar var.
Ay. <laughs> Şey, bir de poz veriyor baksana Sara.
<laughs> Çektim kız.
Çeksen Akif onun.
Yenge araya bak. Yenge.
Fil gözüküyor mu?
Ben de zebra.
Zebra zebra.
Zebra. Hep zebra gördüm aklıma şu ehliyet kursu geliyor. Çok komikler, renkler ne güzel desen. Nereye gidiyoruz?
Fillerle
Anneciğim.
Çok iyi.
Sen de güzel resimler çektik.
He ya.
Ne ki? Ha Bambi.
Vallahi. Ha Bambilere benziyor.
Ha anne Bambi yanaklarına bak.
Aa, doğru, Bambilerin büyümüş halleri.
Ma ben Bambi çok seviyorum. Aynen Bambi. Bambi.
Bunlar lava mı Akif?
Bunlar Bambi.
Rümeysa su iç.
Burada da flamingolar var, çok tatlılar. Pembiş pembiş. Bacaklarına.
Heh, burada da zebra kardeşler var. Yazık, yemek yiyorlar. Herkes de yemek yiyor ana. Bak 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 nasıl maşallah ne kadar güzeller. Tabii kızlar kamerada bu böyle görünüyor. Gerçekten daha çok güzeller. Burası da onların evi. Yazık işte. Her hayvana bir ev yapmışlar, ortam yapmışlar. Onların rahat edebileceği şekilde. Ve gerçekten çok güzel. Aha suları da burada. Heh.
Akif! Yanma dur anne sen çekek.
Niye bağırıyorsun Sümeyye?
Geçtim çekek.
Aile tablosu.
Şuna bak.
Babalar.
Şu maymuna bak.
Neler?
Orangutan.
Makyaj mı var mı?
Bobono, bonobo. Şimpanze, uran şimpanze. Burası şey işte anlatıyor film şeyleri yani. Maymunların tarihini anlatıyor.
Şuna bakın.
Yanında dur. Rümeysa yürü.
Şuna bakın.
Nasıl da poz vermiş. Ana şurada bebeğiyle bak.
Ben de yapabiliyorum bu dişi.
Gel dışarıda bak Sara. Dışarıda maymunu gördüm Sümeyye.
Azad'ın en tatlı maymun bizim Azad.
Aynen. Bizimki küçük şimpanze.
Şurada.
Kızlar bu herhalde biraz ağır çekim maymun. <laughs> Şimpanze. Bak hele yazık bir hallen çıktı dersin ki şnekki. Bak bak. Hiç keyfini bozmuyor. Ne kadar ağır hareket ediyor değil mi Sara? Bak ha.
Aynen.
Yoruldu bile.
Şu şeyler nerede Akif?
Yakınlaştırsana Sara yüzünü.
Çok komik. Oh my god.
Öne git çek.
Evet. Şimdi birazdan dondurma yemeye gideceğiz değil mi?
Hı hı.
Tospik.
Yazık bu acayip yaşlı.
Kızlar burada da tospikler var. <laughs> Azad'ın arkadaşları ama gizlenmişler. Su kaplumbağaları herhalde.
Ja,
Tamam.
Şurada da böyle işte ufak mufak böcek möcekler var.
Onlar her zaman şeyini değiştirmesi lazım biliyor musun?
Kurbaklar var. Şöyle. Çünkü kendilerini göremiyoruz. Resimlerine bakalım.
Değil mi?
Ne var orada Akif?
Gel bir ben çekeyim.
Al çek mi, ne var?
Yılan?
Görünüyor mu? Ha, yılanlar.
He. Aa bak burada.
Beni böyle çeksenize.
Nerede ya? Bu kamera uzatılmıyor.
Ha, yılan şey buradaymış ya.
Nerede ya?
Aha şurada. Aha.
Aha. Nasıl itici bakıyor.
Çok büyük.
Aha gördüm. Çok küçük lan. Sen kimle ben?
Zaten vardı burada yok.
Yok, burası da kelebekler bölümü ama tabii e, kelebekleri bulabilirsek.
Burada burada.
Ha, orada mı yapışmışlar?
Aha.
Ha, şurada içe, içerisindeler.
Şumuş lan.
İçeriye girebiliyoruz ya birazdan içeri girebiliyoruz.
Aynı renkteler.
Resmen hapiste
Bu arada Gaziantep'te gitmiştim.
Ben Akif.
Bir tane büyük hayvanat bahçesi.
Akif. Ben burayı biliyorum.
Herhalde dünyada e, dördüncü büyük hayvanat bahçesi.
Ben eskiden şeye gitmiştim ya.
Bir an gelmişim.
İçine girebiliyorum.
Orada çok güzeldi kelebeklerin şeyleri falan.
Aha.
Aşırı derecede. Ha, bunlardan yiyebiliriz.
Anam ben bunları biliyorum biliyor musun?
Ha, da şey bunlar çok sert ama daha.
Onlar da
Seni çekim. Heh.
Ha öyle dur. Ha.
Berat tospin içine girdi ve şuradan çıkıyor.
Ellerini uzat. Ha öyle.
Aha Berat. Dur ben de karşıdan çekim vloguma. Kız durun kız. Kız durun kız. Aha bir tane kocaman tospik.
Kaldır kolları.
kaldır kollarını.
<laughs>
Acıyor.
Hadi gel. Gel kafana.
Şöyle bir sürü insanlar var. Hafta sonu olduğu için herkes işte çoluğunu çocuğunu almış.
Süper. Ha.
Ee, kendine geziyorlar.
Ronald Pavilion.
Aa, Schmetterling şeyi buraymış.
Burada yılanlar falan şey burada.
Girelim mi içine? Burası da şey işte böyle kapalı havasız alan. Çok sıcak işte e, kelebekler falan için. Şöyle değişik. Burada da şurada küçücük küçücük balıklar var. Kumun içerisinde yaşıyor herhalde bunlar.
Burada büyükler var.
Ha.
Bunları çek bak çok güzeller.
Ay ne kadar güzeller, bakar mısınız?
Bunların dikenlerine dokundun mu ölüyormuşsun. Çok zehirliymiş.
Ana bakın bakın vallahi Rabbim Allah'ım nasıl güzel balık bunlar böyle. Ana. Ay maşallah kız nasıl güzel.
Arkada büyükler var.
Onları da çekin. Şu sarıyı da. Aa, kaçma kız kaçma kız.
Oy.
Şu güzelliğe bakın Allah'ım.
Klein Falterfisch.
Aa şu siyahlı nasıl güzel pomponlu balık.
Adı.
Aynı benim elbisemin renginde.
Onlar
Aa şunlar da şey. Ben bunların adını biliyordum Türkçe.
böyle zehirli.
Evet zehirli.
Elektrik gibi.
Hı hı. Ne bunların adı bir şeydi de. Kuale kuale. Kualen, kualen değil mi?
Bunlar biraz suratsız balık ama gene de çok güzeller. Hani balıklara bakın bakın doyum olmuyor. Gerçekten o kadar rahatlatıcı ve güzel. Yani gelin. Buraya da gelin, tavsiye ediyorum. Viyana'ya gelirseniz hayvanat bahçesine de gelin gezin. Dediğim gibi kocaman. Bakar mısınız? Bunlar da balık türlerinden. Şu renklere bakın. Aa, Allah'ım yarabbim. Bakın işte bunlar canlılar kızlar hepsi. Yani bu resim değil. Bakın şurada da daha küçükleri.
Pembe flamingoları gördün mü?
Neyi?
Pembe flamingo.
Aha, gördüm onları. Bak bu sarı balıklara bak. Bunlar da gelbe haarqualeymiş. Bak buraya girip kualileri görelim. Bunlar e, çok yakında çok güzel flamingolarımız. Maşallah, subhanallah. Ne kadar güzeller. Bakın bir. Dur biraz göstereyim sonra sen resim çekin. Bak bak.
Onlar neyse hep bir ayak üstünde duruyor, durma, durmak istiyorlar.
Bilmiyorum, hep ay tek ayak üzeri duruyorlar. Sanki öğretmenleri ceza vermiş gibi. <laughs> Türkiye'de eskiden öyleydi. Öğretmenler cezalandırınca tek ayak üzeri dururlardı. Kelebek de benim rengimde kızlar, bakar mısınız? Elime kondu. <laughs> Burada da güzel flamingolarımız var. Demiştim zaten. İstiyor musun sarı kelebeği?
Tabii.
Hiç hissetmiyorum zaten yazdık. Hop. Uy, <laughs> uçtu. <laughs> Nasıl güzel resim çek.
Ne güzel.
Kavga ediyorlar.
Gidiyoruz, çok acıktık. Bende de enişteyle ablam.
Evet kızlar, şimdi acıktık. O kadar hayvanat bahçesini gezdik geldik. Böyle burgerci varmış. Akif bizi buraya getirdi. Burger aldık. Çok güzel. Bunlar da hepsininki aynı zaten. E ne yapalım? Hadi bize afiyet olsun. Vallahi çok acıktık.
Tosbik nasıl bakıyor?
<laughs> Evet kızlar, eve geldik, gezdik, dolaştık tüm hayvanat bahçesini. Değil mi Azadım?
Değil mi Azadım?
Ee, epeyce bir yorulduk. Ondan sonra ne yapıyoruz? Evimize geldik. Ee, ve bir videonun daha sonuna geldik. Umarım siz de beğenmişsiniz. Siz de zevk almışsınızdır dolaşmaktan. Hoşunuza gitmiştir. Ee, yorum atmayı, like atmayı unutmayın. Abone olmadıysanız abone olun. Kendinize iyi bakın. Birbirinizi üzmeyin. Değil mi Tospim? Sizi Allah'a emanet ediyoruz ve bir dahaki videoda görüşmek üzere diyoruz. Bay bay.
Bay bay yap Tosbik.
Tospi bay bay yap ablalara, abilere.
Bay bay ya. İki dişleriyle öpücük yap.